Ve inşa ettiğimiz tarih aslında geçmişe ait değil, geçmişe dair ama bugüne ait. Bu iki tanım var. Fakat hangi tanımı kabul edersek edelim aslında tarih şudur. Tarihçinin bilimsel olarak bir yetkinlik göstererek geçmiş hakkında oluşturduğu bütünlüğe yazılı, sözlü, görsel veya bir karma olabilir. Dikkat edelim. Burada tarihçiyi çıkardığınız andan itibaren hangi tarihçiyi? Profesyonel tarihçiyi. Yani meslek olarak bunu yapan ve bu işin e, ipuçlarını, bu işin püf noktalarını, bu işin tehlikeli e, noktalarını bilen kimseden bahsediyoruz. Bu kişiyi, tarihçiyi çıkardığımız zaman geçmiş anlatısı tarih değil. Geçmiş anlatısı, geçmiş anlatısı olarak isimlendiriliyor ve sınırlı kalıyor. Geçmiş anlatısının tarih olarak adlandırılabilmesi için profesyonel bir e, elin buna müdahale etmesi, bunu bir metin haline, sözlü, görsel ya da yazılı bir metin haline getirmesi gerekiyor.